Tam açıklama yapacaktın hani Feyza elendiği zaman. Feyza dedin, orada ağladın ya. Kızlar da diyor ki Feyza için ağlıyor.
Ya olur böyle bir şey ya.
Ne alaka?
Metin, var mı söylemek istediğin bir şey? Yerine geçeceksin. Geçmeden önce burada bulunduğun bir an.
Yani ne kadar Feyza'ya tartışsak da bu arada gerçekten Feyza'nın da gitmesini istemezdim. Ha, biraz duygulandım ama.
İyi misin?
Normal ya. Aş, maçlı gel otur kanka.
Ben o yüzden bu çocuğun bir şey düşündüğünü düşündüm ben.
Olay Feyza ile alakası yok kanka. Yok, Feyza ile alakası yok durumun.
Feyza da geldi buna sarıldı.
Tam tersi bu kız ağladığı için ben hüzünlendim zaten.
Demek ki Feyza Metin'i seviyormuş. Beni sevmiyormuş ama ben sevdim, affettim. Her şeyi yaptım.
Feyza diyecektim ya, o şey diyecektim. Yani benden kaynaklı eğlenmesi sonuçta karşındaki
Bütün üstüme gelen görevleri yaptım. Ama o
Biz sana başından beri dedik Feyza e, Metin Can'a karşı bir
potadaki rakip bendim anladın mı?
inanamazsın ki, aşkın gözü kör işte, inanamıyorsun.
şeyleri var. Ya senin aşk amına koyayım.
Vallahi inanamıyorsun ya. Ben sevdim sadece, anladın mı?
E tamam, sana ders olsun bundan sonra.
Gruplaşmayı kim oluşturmuş biliyor musun? Savaş başlatmış.
Aşıkmış.
İçinde yaşamak istiyorsun.